Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Mütevazi evimize hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. Oğlumla eşim sürpriz doğum günü bana hazırlamışlar. Biraz sonra bir sürpriz yapacaklar. Gerçi Pars gördüğünüz gibi sürpriz yapmış. Kendisi bu şekilde yaşıyor bu evde. İşte sabah kalktığında boynunda farklı bir maymun oluyor. Akşam yatarken de bu maymunu kullanıyor. Genelde evde kaskla geziyor. Çünkü beyninde özür olduğu için o özrü koruması gerekiyor tabii. Yani o onun kırmızı çizgisi. O yüzden evde biz çok çarpışıyoruz. Trafik kurallarına uymak için ve beyin hasarı yaşamamak için de evde bisiklet kaskıyla geziyor. Tabii. Böyle bir tip. Şimdi birazdan eşim gelecek arkadaşlar. Doğum günü sürprizi yapmışlar bana. Biliyorsunuz yarışıma 19 günüm kaldı. Ama bugün bozacağım. Hani fast food söylemişler, pasta masta, onları kırmayacağım, yiyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yapacak bir şey yok. <laughs> Yani baktığınızda. Canım mumu da tabağa koy istersen.
Hı.
Evet. Evet, gel bakalım, getir. Pastamızı, pizzamızı getir bakalım. Evet.
Happy birthday to you.
Evet arkadaşlar.
Happy birthday to you.
Çok thank you.
Evet.
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Ne var menümüzde? Evet. Burada karışık pizza var. Jumbo Boy. Burada mum var. Burada da hamburgerle cheesecake var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, cheesecake. Tabii. Bunu şimdi evet yiyeceğiz.
Evet canım.
Evet.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Pars'cığım sen hiç konuşmuyorsun.
Rica ederim. O telepatik yöntemle anlaşıyor gözleriyle.
Evet, bugün kendine böyle bir mod ayarladı arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz. Orada köşede duruyor. Süs.
Evet.
Öyle. Biz onu zaten süs diye, evin süsü diye bu şekilde giydirdik.
Tabii.
Sen bu ne, bu tip, bu şapka, bu kulaklık?
Ben herkes bilir. YouTube'da bilsin. Ben Stitch hayranıyım. Çok seviyorum Stitch.
O zaman üfleyeyim mi?
Evet, üfle bakalım. Hadi 1, 2, 3.
Evet, ben doğdum arkadaşlar.
Evet. Evet.
Dedim ki ne alayım sana dedi. Kaç yıldır biz böyle kutluyoruz bu sırada? <laughs> Kaç yıldır böyle kutluyoruz bu sırada?
Bilmiyorum, çok uzun zamandır böyle.
Oğlum gerizekalı mısın? <laughs>
<laughs>
Ay, kan şekerim o kadar düşük ki gülmeye takat. Kaç kutluyoruz böyle bu sırada?
Evet. Wow, uzun yıllardır böyle kutluyoruz. Çünkü sen tatlı yemiyorsun.
İşte abur cubur hiçbir şey yemiyorsun. Dışarıda çıkmıyoruz. Hep böyle kutluyorsun. Evet.
Ne alayım sana dedi.
Hı.
Dedim bana en güzel alacağın şey somon balığı dedim yani hani. Sağ olsun gitmiş 2 kilo somon balığı almış.
Evet, aldım.
Tavuk kaç kilo aldın?
Onu da iki tabak aldım işte. Neyse o.
İki tane böyle tavuk almış.
Evet.
Bana bunlarla gelin dedim açıkçası.
Evet, fitnessçi eşi olunca böyle oluyor. Ancak et alınca mutlu oluyorlar.
Fitnessçi değil de yarışma hazırlığı olan.
Pardon, yarışçı. Yanlış oldu.
Bizimki farklı bir boyut yani hani.
Evet.
Biz salonda gidip basıp da arkasından bir dönerle ekmek gömmüyoruz tabii.
Aynen öyle.
Yıllardır böyle kutluyoruz arkadaşlar. Somona mum batıracaktık ama mum yoktu. Oğlum gerizekalı mısın?
Arada dürtüyorum ki yaşıyor mu diye.
Ha, mum yoktu batıracak.
Evet.
Biz de yanına böyle mum koymuş sağ olsun.
Evet, böyle dekor yaptım.
Sevgili arkadaşlar, şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Canım 20 gün kaldı. Bugün 4'ü, yarın 5'i.
Evet. Evet.
24'ünde tartım var, 25'inde podyumum var. Yani yarından itibaren 19-20 gün, 20 gün kalıyor, 19 gün kalıyor.
Şükür.
Nasıl geçiyor benim ev hallerimi biraz anlat bakalım. Şu anda nasıl bir yaşam? <laughs>
Antrenman, yemek, uyku. Üçlü takılıyor. Onun haricinde hiçbir şey yok. Bu kadar.
Neden? Gene yemeğinizi yapıyorum, evi derliyorum, topluyorum.
Az, öz. Ya onları hep yapıyorsun. Hani.
Burası benim inim arkadaşlar.
Evet, bu koltukta yaşıyor, bu koltukta uyuyor, bu koltukta yiyor.
Gece yarısı 2'lerinde.
Şu anki hayatı böyle.
<laughs> Evet, arada derslerim oluyor. Onlara takatim son 10 gün kala artık derslerimi de bırakacağım. Online uzaktan eğitim derslerim devam ediyor.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bunlar da olmasa bu yaşam gerçekten çekilmez. Oğlum gerizekalı mısın sen?
<laughs>
Gerçekten ya. Bir şey söyle, babanın doğum günü ya.
Happy birthday desene.
Allah Allah.
Yok, bugün demiyor.
Enteresan yani. İşte sanki oraya böyle sabitlemişler. Hiç.
Evet, bugünkü modu böyleymiş.
Evet. Nasıl geçiyor günlerimiz? Biraz anlat bakalım.
Ay, valla okul açıldı benim.
Okula başladın.
Zor geçiyor. Vay paşam, vay babam. Bütün öğretmenlere buradan yeni eğitim öğretim yılı için Allah öncelikle bol bol sabır diliyorum. Sınırsız sevgi diliyorum. Bol bol enerji diliyorum. Tabii bunun için biraz spor yapmanız ve diyet yapmanız da gerekiyor ki zinde ve sağlıklı kalabilmeniz için. Yoksa sürekli homini gırtlak, homini gırtlak yerseniz şişersiniz. Enerjiniz olmaz. Çocuklara enerji ders işleyemezsiniz. Sabrınız da kalmaz.
Müthiş.
Evet.
Gerçekten müthiş.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Evet. Saat gece yarısı kalkmalarıma ne diyorsun canım? <laughs> Saat 2'de
Evet, hiç sevmiyorum. Gece 2'de kalkıyor. Ondan sonra cima birkaç saat bu koltukta takılıyor. Ondan sonra sabah kardiyosuna 4 gibi falan 5 gibi gidiyor. Evet, sonra geliyor. Kahvaltı yapıyor. Gene bu koltukta. Sonra bu koltukta uyuyor. Biz zaten okula gitmiş oluyoruz. Ben özel okulda çalıştığım için o yüzden bizim okullarımızın durumu farklı. O yüzden okula gidiyoruz diyorum. Ondan sonra geliyoruz. Akşam yemeğini yiyor. Gene bu koltukta. Sonra uyuyor.
salatalık.
Sonra erkenden gidip yatıyor.
Çok sağlıklı. Şunu bir dürt la.
Aldırttım.
Tepki yok.
Evet.
Evet.
Evet, bu kadar.
Evet.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Sevgili dostlarım, size bir sözümüz vardı. Pars'ı Amerika'da doğurduk. Beyin özürlü doğdu.
Onu başka başka bir zaman anlatacağız, şimdi değil.
Evet, onu unutmadık. Beyin özürlü doğdu Pars.
O uzun bir konu.
Beyninde ne vardı canım Pars'ın?
Ne var canım? Ben bilmiyorum ne vardı.
Beyninde. Bu tipin beyninde ne olabilir?
Vardır bir şeyler.
Evet. Beyin özürlü doğdu. Ondan sonra katlanarak gitti arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım toparlayamadık. Ama ne yapalım? Çoluğumuz çocuğumuzdur dedik. Sokağa atmayalım dedik. Değil mi?
Tabii.
Besledik, büyüttük. Böyle bir kenara oturttuk.
Evet. Evet.
Burada duruyor. Yemiyor, içmiyor, işemiyor, sıçmıyor.
Hmm.
Ondan sonra hiçbir aktivitesi yok. Böyle sabahtan akşama kadar bu şekilde oturuyor arkadaşlar. Yani ha oyuncak ayı var evinizde, ha da ha Pars var, aynı şey yani.
Evet.
Değil mi canım?
Tabii.
Evet.
Evet.
Evet. Arkadaşlar, mütevazi yaşantımızı sizlere paylaştık. Bizim genellikle rutinimiz zaten Kuşadası'nda canım, değil mi?
Evet.
Zeynep çok sosyal bu sırada.
Ben evet öyleyim.
Müthiş sosyal.
Ben gezmeyi, eğlenceyi, alemi çok seviyorum.
Ben de insansız hava sahası.
O da tam tersi.
Biz nasıl zaten evlendik? 22 yıldır evliyiz. Biz şaşırıyoruz yani. Bu kadar zıt iki karakter olur ya.
Evet, biz çok zıttız.
Ben evcimenim, insanlardan kaçıyorum, telefonumu bile açmıyorum. Böyle hep ev, iş, ya ev, ders, antrenman, kardiyo, ev, ders, antrenman, kardiyo. İşte tek keyfim ben Netflix'te işte
Bu koltukta yatıp televizyon izlemek.
dizilerimi izlemek. Bu benim hayatım bu. Ben böyle çok mutluyum yani.
Evet.
Ben bu sene 2 kere sitenin havuzuna gittim gitmedim. Bir kere kırmadım, <laughs> bir kere kırmadım, denize gittim. Yok yani, bende yok abi, yok. Hani bu kadın ise abi bütün okulun organizasyonunu Zeynep yapıyor.
Öğretmenleri toparlıyor dışarı. Aha kımıldadı.
Olduğu kadar. Olmadığı kader demişler.
Evet.
Evet.
Ama seviyorsun.
Seviyoruz. Ne yapacağız? Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Arkadaşlar salatalık. Bakın.
Salatalık yiyin, zihniniz açılır.
%90'ı su. K1, K2, B1, B2, C1, C2, D1, D2, D3, Y, Z, A, yumuşak G vitaminleri barındırıyor. Aynı zamanda antioksidan özelliği var. Aynı zamanda karaciğer, böbrek, dalak, taşlık, beyin, kalp, damar sağlığı, aynı zamanda da göz, kulak, burun, boğaz.
Evet, katılıyorum.
Arkadaşlar doğum günümü kutladık bu şekilde.
Evet.
Ben şimdi somonumla salatalığımı yiyip ne yapacağım?
Uyuyacağım.
Evet, bayılacağım.
Aynen.
Gece 2'de kalkacağım. Gece 2 videoları size çekmeye devam edeceğim.
Evet.
Kahve muhabbetlerimiz devam edecek.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için Zeynep.
Çok rica ederim.
Pars katılmadı çünkü ona teşekkür etmiyorum.
Ne demek?
Evet, katılmadı ama eminim ki seyirciler Pars'a gülmekten katıldı.
Evet.
Şu tipe bak.
Bence de.
Evet, orada baştan sona kadar.
Evet.
Ben ona öyle dur demedim arkadaşlar. Ya dedim ya insanlara dedim hani doğum günüm dedim.
Evet, kendisi öyle istedi. Evet.
Adam böyle bir en doğal Pars böyle bir yaratık.
En doğal halini gösterdi size. Evet.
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 Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Eğer aile videolarımız devam etsin diyorsanız kanalımıza abone olun. Salatalık yiyin. Like'lara abanın. Yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs>
Salatalık.
Salatalık.
<laughs> Evet.
Abone olun. Like atın.
Evet.
Para kazandırın bize.
Evet.
Arkadaşlar cidden YouTube'dan pazar param çıkıyor ya.
Aynen. Bak her hafta 2 kere pazara gidiyor Oktay. Bir salı günleri, bir de cuma günleri.
Evet. Evet, evet.
Bizim burada pazarımız kuruluyor. Çok güzel.
Evet, evet.
Evet. YouTube'dan gelen parayı biz pazar alışverişine harcıyoruz. Bak başka hiçbir şey değil yani.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bu danamızı beslemek için pazara alışveriş yapıyoruz.
Evet. O yüzden bize para kazandırın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ondan sonra çok makbule geçer. Aa bak makbule geçti gidiyor.
Yes. Evet, Makbule el salladı hatta.
Evet, makbule. El sal. Arkadaşlar salatalıklı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Bye bye.
Pars, gerizekalı mısın? <laughs>